Bir uygulama parselinde bitkilerin geldiği son aşamaları gösteriyoruz. Bitkilerimiz bu aşamaya geldi. Soğanlarımız sıskadan yani güverden ekilmişti. Bu halde. Marullarımız fideden dikilmişti. Bunlar 7 kule tipi marullarımız. Romaine lettuce, Cos lettuce gibi değişik isimleri de, farklı İngilizce isimleri de var. Burada da kıvırcık marullarımız var. Kıvırcık marul, kıvırcık salata gibi isimler veriyoruz. Burada brokolilerimiz, burada rokalarımız var. Burada Lollo Rosso tipi dediğimiz marullarımız var. Kendiliğinden çıkmış semizotlarımız. Kendiliğinden çıkmış hazır olan çeşit olarak ekerseniz bunun yaprak sapları bu şekilde antosiyanin birikimi yapmış olmuyor. Yapraklar bu şekilde olmuyor. Açıkçası tadına baktığımızda bunun daha lezzetli olduğunu görüyoruz. Bunlar kendiliğinden çıkan, çiftlik gübresi içerisinden çıkan semizotları. Yine burada 7 kule tipi dediğimiz marullarımızdan var. Şimdi şu şekilde gidelim. Turplar, pırasalarımız ve havuç. Mor havuçların çimlenmesi biraz gecikti. Ancak turuncu havuçlarımız hemen çimlendi. Bu ne ile ilgili? Tohumla ilgili. Tohum kalitesiyle ilgili. Tohumları çok sık ektiler. İster istemez bunların yanında fizyolojik bozukluklar olacak. Üst üste binmiş, birbirine dolanmış havuçları göreceğiz. Çatlamış havuçları göreceğiz buradan. Bir uygulama parseli olduğu için herkes denemesini yapıyor. Bunların seyreklenmesi gerekiyor. Ya da bu şekilde ekilmemesi gerekiyor. Fideden dikilmiş pırasalarımız var. Şu bölgede Bu da nedir? Rapeseum dediğimiz Latince adıyla kök kereviz. Şuradan gittiğimizde kırmızı pancarlarımızı göreceğiz. Evet. Kırmızı pancarlar. Burada maydanozlarımız. Bunlar hemen şu alttaki yapıdan da anlaşılacağı üzere alabaş dediğimiz sebzelerimiz. Hatta şuradan daha iyi görebiliriz onu. Bunlar alabaş. İlaç atılmıştı. Zararlılar da vardı. Şurada bakın büyüm ucunu koparmışlar. Eğer ilaçlar etki ettiyse yaprak bitleri gitmiştir. Etmediyse duruyordur diyeceğim. Evet. Şu kıvırcıkların içerisinde yaprak bitleri vardı. Kullanmış olduğumuz ilacın etkili olduğunu gösteriyor. Burada da ölenler var. Burada da kohlrabi ya da alabaş dediğimiz sebzelerimiz var. Ve tabi burada salyangozların üzerinde durduğu Japon turpları. Bunlar beyaz, uzun şekilde olacak. Haliyle daha çok çok üretimin başındalar. Tohumun çimlenmesi, zayıf olan yerler, ekilmeyen yerler, suyunu almayan yerler diye görebiliyoruz. Alttan baktığımız zaman daha çok erken olduğunu görebiliyoruz. Son olarak da burada enginarlar var. Ve salyangozun nasıl zarar verdiğini bu şekilde bizzat gösterebiliriz. Bu şekilde tutuyor. Hızlı bir şekilde buradan yeme içerisinde oluyorlar. Alanda bu şekilde genel olarak.